Ee, mahkemesi bak kendi vatanına gelemiyor. Yani çok acayip bir şey. Sanki adam öldürdü. Ne yaptı ya? Hiçbir şey yaptı yok. Yani sıfır suçu var. Hiçbir suçu yok.
Evet.
<laughs> Sıfır yani hiçbir şey yok. Ama acayip çekiniyor şu an gelmeye.
Evet.
Ve evet. Talebeler de çekiniyorlar getirmeye. Ben de bir kere gelmesi için ısrar etmiştim. Tamam dediler. Ee, sonra tamam bir düşünerek dedim. Getirmek hocamız dedim. Gidin bizim çocuklar gitsinler. Arkadaşlar söyleyelim getirsinler hocam dedik. Hemen bir Yargıtay'dan bir karar mı çıktı? Bir şey, bir itirazlar, bir şeyler oldu. Yani yeniden yargılanması gerekiyor gibi. E, baktık ki hakikaten ortalık şey olacak biraz. E, bir de şekeri var şimdi, tansiyonu da var.
Evet.
E, hassas bir insan. E, iş çıkmasın diye vazgeçtik. Ama her halükarda tabii hocamızın bir şekilde getirilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani yaygaraya hiç tınmayan insanların onu getirmesi lazım. Yani yaygaradan tedirgin olan insanlar getirirse olmaz.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Yaygara. Çünkü o, o damarın içinde hissettiler ya. Yani oradaki on, oradan vurmaya çalışıyorlar şu an. Ee, mesela diyor ki Hazreti Yakup herhalde Kur'an'da hatırladığım kadarıyla Hazreti Yakup'ta. Ee, oğullarım diyor Yusuf'u diyor Yusuf'u korkarım ki diyor kurt kapar diyor.
Evet.
Bak onların kafasına ışığı yakıyor. Zaafı söylendim mi adam sana oradan yaklaşır.
Evet hocam.
Yani zaaf fark ettiler. Şimdi zaaf gibi gösterdiler ya. Şimdi gelmiş olsa hakikaten yeri yerinden oynatırlar Fethullah Hoca'yı. Çünkü oradan tedirgin bir görünüm verdiler. Halbuki ya olan yazsan kaç yazar dese <laughs> deler değil mi?
Evet. Evet.
Yani her yeriniz yazı olsa ne olur dese, yani dini konularda konu biter.
Evet.
Ama bunu diyen olmayınca bu durum meydana gelmiş oldu.
Evet hocam.
Ve şu an hiç sebepsiz bir kilitlenme <laughs> meydana geldi. Ortada hiçbir şey yokken.
Evet.
Hiçbir sebep yok.
Yok hocam.
Yani sıfır suçu olan bir insan kendi vatanına gelemiyor. <laughs> Sırf yaygara olacak değil.
Gelemiyor, evet.
Bak yaygaradan çekindikleri için.